Arkadaşlar böyle oyun çıkmış Dash Till Puff 2 diye ve onu oynayacağız. 10 yıl önce yapılmış. Ben ise 8 yaşındayım. 8 olmak üzereyim. Şimdi 7. Ama 8 sayılmış olurum. Bir de ben doğmadan 2 sene önce. Ben 2017'de doğdum. Bu ise 2015'te yapılmış. Neyse başladım çoktan. <coughs> Görev 150 yapmak. Ah. Bura biraz zormuş ama. Saymam saymam. <coughs> Parayı aldık, 42 TL oldu. Oo, çok iyiydi lan yaptığım. <coughs> Lan. Neyse arkadaşlar, bunu 87 yaptık. Bu zor biraz. Ama zor bölüm. Diğer bölüm ise imkansız. Kolay nasıl 87 yaptım ya? Hayır. Ah. Arkadaşlar o sesi ben çıkartıyorum. Dilimle hem de. İnşallah kötü oynamam. Oo, iyi gidiyor lan. <coughs> İnşallah çok iyi yaparım lan. 104 yaptık. Kolay bölüm 87. Bu modu kaç yapacağız galiba?
Lan ne oldu lan? Bir yandan kafam kaşındı, o yüzden oynayamadım. Tamam, bu son arkadaşlar. İnşallah çok yaparım bu rekoru. Bir de yine o sesi çıkarttım arkadaşlar dilimle. Oha, 120 yaptım imkansız bölümü. Nasıl yaptım lan? En kolayı çok zor yaptım. Ah, 148'de öldük. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yenisini yaparım. Bu videoya en az 25 like gelirse yaparım.